Şöyle biraz gökyüzünü göstereyim size. Hava kapandı. Bir tane komşumuz vardı, gittiler. 3-4 gün sağanak yağış var dediler. Artık bu işin şakası yok. Biz de gideceğiz. 5 gün önceden, hatta bir hafta oluyor galiba. <laughs> Bakmam lazım. Biz gidiyoruz diye video yayınladık ama ne yalan söyleyeyim, buradan ayrılmak kolay değil. Ama yağmurlar da geliyorsa. Ha, bir de şöyle yeni bir komşumuz var. Çok eski bir model Ford'u yapmış arkadaş, yaptırmış daha doğrusu. Gerçekten yapanın da eline sağlık, çok güzel görünüyor. Evet. Biz şimdi Şavşav'ın yanına gidiyoruz. Sizlere tam bir tanıştırayım onu. Videomda gösterdim ama uzaktan. Çünkü bir... Kolay gelsin. Çünkü hep kaçıyor kaçıyor ama dün biraz yakınlık oldu. Şimdi bir şeyler var elimde. Kuru mama falan da yemiyor bunlar. Yani bunlar alışmışlar ev yemeklerine. Elimde sırf onun için hazırladığımız şinitzeller var. Biraz da salam falan. Bakalım nasıl karşılayacak bizi. Evet, şavşavımız burada. Doruk lütfen yaklaşma. Korkutmak istemiyorum. Çünkü kaçıyor. Çok ürkek. Bazı tatsız şeyler yaşamış. Yiyeceğim mi oğlum? Aferin sana. Aferin paşa. İyi canım benim. Burada bir arkadaş var. Yani insanlardan çok korkuyor, kaçıyor. Yani yaklaşmak neredeyse imkansız. Al oğlum. Al. Ben sana veririm onu. Al. Çünkü yiyeceğim paşam. İstemiyorsan ben veririm sana. Al oradan al. Al, korkma. Fazla zorlamak istemiyorum. Aferin oğluma.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın Doruk?
Bizim şu Çin aslanına bakalım diyoruz garibim. Çok ürkek ya, şey yapmıyor.
Ürkek değil aslında abi.
Ya şöyle şimdi
İnsanlardan sıkılmış vaziyette artık.
saygı göstermek lazım. Yok, bizimkisi de mesela bizde bir tane vardı. Onun kardeşi vardı, siyah beyaz. Yanına yaklaşamazdın kesinlikle. Ha, saygı göstereceksin. İnsan da her insan bir değil.
Tabii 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 tabii. Bunların da karakterleri var.
Yani çünkü biri anlattı bana bir şeyler de millet bunu sevmek istiyor.
Bunaldı artık.
Hırlıyor. Saygı göster kardeşim. İşte sopa atan olmuş buna.
Neler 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 neler.
Yazık günah hayvana.
Akşam biz burada olmadığımız zaman. Akşama kadar burada ama biz gittiğimiz zaman gidiyor içeriye.
Hayvanın da kimseye tabii güveni kalmıyor. Boş ver, güvenmesin.
Yoksa ben bunun kadar asil bir hayvan görmedim.
Yaklaşmasın kimseye.
Ben de köpekçiyimdir abi.
Çok yani şav şav tabii. Maalesef işte öyle şeyler yaşamış garibim ya.
Maşallah.
İhtiyarladı artık ya, 9 yaşına geldi.
Tamam.
10 yaşına giriyor.
Benim bir tek eşim dokunuyordu. Bize vardı işte aynısının, bunun kardeşi vardı siyah beyaz. Yani bir metre yaklaşamazdın yanına. Ha şimdi o hayvanın karakteri o.
Yo, bu yine iyi. Bu kadar sıcağa, bu kadar şeye rağmen çok iyi.
Hayvan karakteri o.
Cesur ya.
Gel lan.
İşte Soner abi tezgahın sahibi şimdi bir yere kadar gitti de.
Hı.
Dokunamazlar, dokundurtmaz.
Ya işte diyorum yani saygı göster. Hayvan istemiyorsa uzaktan seveceksin. Bitti. Mecbur değilsin elime.
Soner abiye birisi dokunduğu anda yemin ediyorum parçalıyor.
Yapar onu, çok tatlı.
Ben de uzaktan. Ben uzaktan bakıyorum.
Tarattırmıyor kendisini, bir tarattırsa, bir izin verse çok yakışıklı olacak da.
Ya. Onu şey ya, onu bizimkiler mesela onu alıştırmak gerekiyor. Bebeklikten. Eğer onu bilmediyse alıştırma yapamazsın. Hı hı. Ya ben bunu ilk gördüğümde mama vermek istedim. Bir kaçıyor benden.
<laughs>
<laughs> İşte yavaş yavaş böyle. Değil mi paşa? Ha, bak. Şunu seyretmek yeter ya. Değil mi oğlum? Al bakayım.
Oğlum.
Tabii.
Çok tatlı ama.
Bunlara nasıl kıyabiliyorlar?
Ya maalesef
Yemin ediyorum var ya, onları öldüresim geliyor böyle.
maalesef. Ya bir de şey yapıyoruz biz artık ya. Şimdi burada köpekler alışmışlar evden yemeye. Kuru mama yemiyorlar biliyor musun çoğu?
Yemiyor.
Yemiyorlar.
Hı?
Aa, bunu 6 taneydi. Benim eşim sırf bunun için 2 tanesini yaptı. Ha.
Sağ olsun ablam.
Dünden beri onu bekliyor. Yolda bekliyor. Gelse de versem diye.
Ya buradadır, ya otoparkın içindedir, ya da köşede poison var ya, poison'un oradadır.
Dedim ben gördüm getireyim dedim. Evet. Biliyorum ben şey gidiyor. Oraya gidiyor. Tamam bitti artık. Bu kadar.
Baba karnını da doyurdun. He, sallarsın kuyruğu tabii.
Bu kadar. Hadi bakalım.
Karnı ağrıyacak.
Maşallah.
Yazın girer şu otların arasına.
Hayvan ne yapsın garibim. Pozlarını alalım. Maalesef. Çok güzelsin. Tamam ben gidiyorum. Kızma artık. Keyfine bak. Doruk orada mısın?
Bizim orada. Burada.
Aa, çok asilsin çok. Çok asilsin sen. Bak şu şekilde yaklaştırdım yani gorile de benziyorsun ha. Evet maşallah. Hadi bakalım. Tamam paşa ben gidiyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım görüşürüz. Herkese Akyaka'dan günaydın. Bir hafta önce gidiyoruz dedik. Gidemedik, burada kaldık ama bugün artık yola çıkıyoruz. Hazırız. Hatta aynalarımı bile taktım. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Dur içinde
Keyif yapsam.
uyuyan kedi en son ne zaman gördüm hatırlamıyorum.
Hadi devam edelim Doruk.
O kamp yerinden gelmiş.
Ne kadar güzel uyuyorsun sen ya.
Yerinden gelmiş.
Efendim Doruk?
O kamp yerinden.
Evet arkadaşlar, bakalım bizim karavan görünüyor mu? Görünüyor. Çıktık biz yola. Akyaka'nın şimdi şu dar köşesinden geçeceğiz. Biraz da çekimimizi yapalım bakalım nasıl görünüyormuş.
Vallahi.
Vallahi billahi.
Şöyle bir koyduk kamerayı. Ben kamerayı koyacak yer bulamıyorum ha.
Şey oradan mı Gökçe?
Bilmiyorum.
Aa, karavanı bağladım.
Dur ben onu bir arayayım. Arkada araba var herhalde.
%100 var ya var. O işi önceden yapacaktım.
Galiba. Galiba benim yolculuğumuz güzel.
Güzel. Ama oradan geçebiliyor musun sen?
Nereden?
Buradan.
Oradan geldik var.
Ha.
Ama etleri almadık.
Galiba benim
Ha, da muss man irgendwo
Ya.
yolculuklar güzel.
halten, wo eine andere Straße ist. Çünkü çiğ köfte de var bunun içinde. Onları haşlayacağım.
Yolculuk.
İçli köfte ya.
Ha?
İçli köfte.
Haşlayacağım ben onları.
Evet gördüm.
Gördün mü?
Acıkmış. Evet arkadaşlar, Akyaka'dan çıktık. Şimdi Muğla'ya doğru gidiyoruz. Bu da meşhur bir yokuş işte. Bir ismi var hatta bunun. Hatta bazı karavancılar, çekme karavancılar bu yokuşta videoları bile var. İşte nasıl gidilir, nasıl yapılır bir tanesini seyrettim ben. Nasıl gaza basacaksın, fren basacaksın falan gibi. Yalnız buranın da tozu çok, çamur demeyeyim, toz böyle yapışıyor. Şöyle bir şey yapalım. Allah bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle sert bir dönemeç geldi. Evet, Muğla'nın girişine geliyoruz. Yokuşta ne yalan söyleyeyim, zorlanmadım yani, yavaş yavaş çıkıyorsunuz. Bence çıkış sorun değil, inişlerde daha dikkatli olmak lazım.
Soru o, jetzt war's das aber wenn die drankommt, viel Spaß das
Çünkü yükler falan binince balataları da zorluyor.
Von Bayağı hızlı gidiyor.
Ben bayağı hızlı gitmiyorum. Tabii o beni arkadan itiyor ama ben 50 ile gitmeye çalışıyorum yavaş yavaş. Ya fazla da fren yapmak istemiyorum. Balatalardan dolayı.
Ama sen bağırtırıyorsun arabayı.
Çünkü motor freni ve fren böyle bir karışım yapıyorum.
Ich weiß, ama şu an ben o da iyi değil araba için. O reingefahren.
Teşekkür ederim. Ben bu... Evet. Muğla da tamamen dağların ortasında bir şehir. Görüntü süper. Şimdi bu yolu 5.5 kilometre düz gidiyormuşuz. Burası D550. Devlet yolu numara 550. Nasılsın, iyi misin canım benim? Maşallah.
Şekeri nereye koydun? Getirdin şeker. Ha, orada duruyor.
Şurada, torba içinde. Evet. Ama manzara süper ya, değil mi? Şimdi düz Aydın, İzmir Yatağan. Bizim yolumuz burası. Kırmızı yanıyor, yavaşlayalım.
Ich dich auch.
Ama Muğla'nın kendisi ya, kendisi çok güzel. Muğla'nın kendisi gerçekten.
Muğla kennt.
Hani bak şehir olarak da görüyor musun? Şuraya bakar mısın?
Ja, ja.
Hani dağları, toprağı, çok bereketli topraklar. Ne ekersen çıkıyor.
Ja, ja. Gefällt mir auch sehr.
Şu bakar mısın şu güzelliğe?
Aha.
Hemen kameramızı alalım, çek.
Stimmt.
Şöyle Muğla'yı da göstereyim. Şu güzelliğe bakın, şu dağların heybetine. Muğla şehri de dağların eteklerinde kurulmuş. Güzel bir şehir. Ve büyük bir şehir. Bodrum da Muğla'ya ait, Marmaris'e ait, Fethiye, Dalyan, hepsi Muğla'nın. Bodrum'dan arabayla çıkın, Fethiye'ye gideceğim deyin, herhalde 2 saatlik yol. Yani o kadar büyük Muğla. Şurası ne acaba? Tepede askeri mi? Nasıl bir bina? Tabelası geliyor bakalım.
Arkadaşlar bu yön Aydın'a gidiyor. Bu taraf Muğla'dan geldik. Böyle yol kenarında bir yer buldum. Öğlen yemeğini hallettik bu işte. Öğlen yemeğimizi yedik ama öğlen bir akşam yemeği desek daha doğru olur. Yalnız girerken ben dikkat etmedim. Burada demirler varmış. Şimdi çıkarken çok dikkat etmem lazım. Çünkü demirlerin uçları kalkık. Eğer lastiğe girerse tam bir sıkıntı olacak. Görüyor musunuz? Ayağımdan eğmeye çalıştım. Burada bu şekilde yemeğimizi yedik. Karanlık bulutlar geliyor. Hava bayağı bir kararıyor. Bayağı büyük bir fırtına da gelecek. Yol kenarında böyle bir mola verdik. Şimdi yolumuza devam edelim. Bak ben girerken dikkat etmedim. Şansımıza bir şey olmadı. Meğerse yerde demirler varmış. Demirlerin uçları açık.
Zaten buradan girdim.
Oradan girdim ama orada soru yok ya.
Ben niye geçeceğim?
Şu taşı kaldıracağım. Ben şimdi daha da bir geri gelip çapraza geçip çıkış yapacağım. Ama olur ya uzaktan da olsa bak lastikler demire gelirse bana dur da gitmeyeyim, kontrol edeyim. Üşüdün mü? Üstüne bir şey giy. Evet dostlar, şimdi yola devam ediyoruz. Orada biraz sağ olsun eşim sayesinde yardım etti de çıkabildik. Yani tek başı...
Tam da anlayamadım da.
Yo yo, sen çok güzel tarif ettin. Ya, önemli olan demirin üzerine geçmemem gerekiyordu. Çünkü demirin çubuğu vardı, çıkıktı o. Yani lastik girse içine tamam. O lastiği at çöpe. Sağ salim çıktık. Yemek çok güzeldi, ellerine sağlık Bahar Hanımcığım.
Ha.
Teşekkür ediyorum.
Taş mı ne geliyor?
Taşlı şişelerden geliyor ses. Isınma mı yapıyor? Ne yapıyor? Şişeler atıyor öyle. Evet dostlar, ekstra yolda durdum. Bu görüntüyü sizden paylaşmak için. Şu güzelliğe bakar mısınız? Dağların, vadilerin arasında güzelliğe bakın. Süper bir manzara, süper bir görüntü. Evet, bu doğal güzelliği bırakıp devam edelim yolumuza. Buranın adı Çine Barajı. Evet arkadaşlar.
Nereye geldik biz şimdi?
Ezan okunuyor.
Allah aşkına Resulallah.
Ne dedin mi sen?
O gök gürüldedi. Biz dedim nereye geldik? Bakıyorum. Ha tamam, buraya Çine'nin merkezine geldik galiba. 4 kilometre yazdı biraz önce gördüm. Burada da çok köfteci var. Bu Çine'nin köftesi meşhur diye biliyorum. Onun için bakar mısın? Adım başı köfteci. Mehmet Zengin'in yeri. Kasapmış beyefendi. Sağlı solu kapatmış burayı. Çok meşhur herhalde. Bak köfteci bunlar, biliyor musun? Çok meşhur.
Mehmet Kasap yazıyordu o.
Karşıda. Tabii kasap ama köfteci bu.
Ha orada köfteci.
Tabii köfteci.
Ha.
Bu Çine'nin köftesi meşhur. Onun için farkındaysan bak hep köfteci.
Köfte.
Adım başı köfteci.
Evet.
Her yer köfteci.
Evet. Ama her yer bomboş.
E tabii daha şey değil. Burada yani sezona bağlı herhalde.
Bence de.
Muğla yürüdüğü zaman burası da yürüyor. Aydın'ın da var mesela. Didim Aydın'a bağlı. Tatil yeri olarak.
Asıl Didim Aydın'a mı bağlı?
Tabii.
Şimdi Didim'e de mi geçiyoruz?
Hayır canım. Biz çok uzaktayız. Didim buradan bilmem kaç saat. Evet. Şimdi dikkat ediyoruz.
Aa, ya şey var mı?
Hatırlarsın aslında bu yolları ya. Biz çok geçtik buradan. Ne var mı? Halka. Evet. Tatlıcı gördün mü?
Geçtik ama belki bir tane daha geliyor. O kadar 2 aydır halka çekiyor.
Ya senin sayende benim de canım halka çekiyor gerçekten. Şurada simitçi var. Olmaz.
Geldik mi? Özü geldik mi?
Gelmedik daha, dur daha var. Gelmedik de aklımıza bir şey düştü. Halka yiyeceğiz, halka.
Nerede?
Orada bir köpek var.
Pastaneden dövme dondurma diyor.
O köpekler de orada. Dur bir baklava ha.
İçeride bazen halka falan oluyor onlarda, var mı? Var. Burada var. Dur bekle be.
Ve orada sen bak ama bir şey daha var.
Sen bakacaksın. Lokma varsa halka da vardır. Söyle.
Orada ileride bir tane şey duruyor.
Tamam, şöyle azıcık sağa yanaşayım ben, tamam mı? Yolu fazla kapatmayalım.
Biraz ileride beyaz bir tane bir zayıf. Zayıf bir köpek.
Tamam Bahar.
O yemeği götürebilir misin?
Tamam.
Ama ben de gelsin. Ben de gelsin.
Dur, yağmur yağıyor, dur.
Ama yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor.
Ama ben...
Halka için durduk. Bizde de öğlen yemeğinden kalan yemekler vardı. Bir de baktık burada bir tane arkadaş duruyor. Yemeği de verelim ona. Halkayı da soralım, yola devam edelim. Uyuyor garibim. Pişt, bana bak. Yemek var, yer misin oğlum? Gel bakayım hadi. Afiyet olsun. Hadi paşam. Hadi. Hadi ye.
Çok tatlısın. Yemiyor belki sonra ya. Tamam dur orada dur. Tamam. Aferin hadi kal burada yemeğini ye. Hadi. Hadi öptüm seni. Aa, teşekkür etmek için geldi yanıma. Onlar da sevgi istiyorlar. Ah. Evet. Karavanı şöyle sağa çektim. Şu halkacıya bakalım inşallah vardır. Halka. Selamun aleyküm. Halka var mı? Halka. Satmıyorsunuz ha. Ya benim eşimin canı halka çekmiş de arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Muğla'da hiçbir yerde yok. Burada var mı bulacağım bir yer? Evet şurada köşede varmış. Orada bulabilirsin dedi. Yok, çok tatlı bir beyefendi. Eşi de. Hemen şurası halkacıymış var köşede. Hemen köşede halkacı var dedi. Dedim açık açık. Evet Doruk Bey de yanımda. İlla ben de geleceğim diyor. Kedin de varmış Doruk. Hani nerede halka var mı? Var. Aa, bakalım.
Ve dondurma.
Bakalım neler varmış. Abo. Tatlara bak Doruk. Süper. Alalım ha?
Kapatalım.
Evet yağmur hızlandı.
Yavaş yavaş.
Bayağı hızlandı yağmur.
Galiba tatil olacak. Hani böyle
Dolu mu yağacak diyorsun? İzmir'den bir köşe. İzmir. Ha, şehir hastanesiymiş orası. Böyle karşıdan çok güzel görünüyor. Böyle her yer ışıl ışıl falan. Meğerse hastaneymiş orası. Ha. Karşıyaka, Çanakkale düz gideceksin diyor. Devri düşürdük, biraz gaza basalım. Aa, telefonda oturuyor ya, dur. İzmir'de bilmiyorum ama herhalde ilk 5'in içerisinde. Hatta ilk 3'ün içerisinde galiba. İstanbul'dan sonra Türkiye'nin en büyük şehri hangisi? Sol taraflar AVM'ydi. Bir tünel falan gelmesi lazım burada.
53 kilometre, yok 63 kilometre 43 dakika kaldı. Kamyonu geçelim. Ha, o tünel geldi. Akşam görünmüyor ama gündüz görünüyor. Bu tünelin etrafı burası mıydı lan? Değil galiba. Evler var böyle tepesinde falan. Değişik bir yapıydı ama burası değil. Burası Bayraklı. Türkiye Cumhuriyeti Karayolları Bayraklı Tüneli. Ama bayağı uzun bir tünel, kısa bir tünel değilmiş. Ha tamam, o zaman bu tünel ama öbür taraftan geliş. Öbür taraftan geldiğiniz zaman görüyorsunuz böyle binalar tamamen tüneli sıfır şekilde yapılmış. Sanki tünelin üstü girişi ev gibi görünüyor. Valla kapatmıyorum, siz de görün tünelin uzunluğunu diye. Şimdi çıkışa geldik. Evet. İzmir üstümüzde kaldı. İzmir'in altından geçiyoruz.
Wo ist denn das Video mit dem Polizisten?
Aa, ölen polis değil mi?
Ha,
Orada shortslara iyi bak görürsün.
Ben Shortlar baktım. Onu bulamıyorum artık, biliyor musun?
Var var.
Shortslardayım ben.
Eşim benim bir tane shorts videomu arıyor da ben bir bakayım bir saniye.
Yo.
Evet arkadaşlar, size tanıdık gelecek. Biz Aliağa plajına geldik yine. Geri dönüş yolunda. Dedik burada dinlenelim, hiç olmazsa bildiğimiz yer, güzel yer. Reis için güzel yürüme yolları, Doruk için oyun parkı. Denizi bilmiyorum giriliyor mu? <laughs> Denizi de giriliyorsa 10 numara yer. Evet, orada bir tane duruyor köpek. Havlıyor reis. Hadi bakalım.